En baştan başlayacağım ben galiba.
<laughs> Olabilir. Tamam, bir dakika.
Evet, Merve'nin gözünü silin de gidelim.
Gözüm bayağı pislenmiş Engin Tom ya. Dur. Bir de terledim, çok sıcak oldu.
O sıcak hava, evet.
Saçlarımı açmakla iyi mi yaptım bilmiyorum Engin Tom.
Çok güzel oldum böyle.
Dalgalı.
Evet. Hadi gidelim. Kap kamerayı.
Gidiyoruz. Ay bir dakika.
Aha.
Dükkana gidiyoruz. Kamerayı sarstım birazcık daha.
Ben kask takmayacağım çünkü saçlarımı...
Evet, dükkana kadar giderken kask takmıyoruz. Şu an nasıl görünüyorum bilmiyorum ama görünüyorumdur ya. Ay. <laughs> Düşüyordum. <laughs> Tutunmadım da sana.
Niye tutuyorsun?
<laughs> Engin yavaş gidersin diye düşünmüştüm.
Yavaş gidiyor.
Gerçi yavaş gidiyorsun ama aniden böyle tırt yapıyorsun ya. <laughs> O zaman bir sallanıyorum arkada. Dükkanımız. Günaydın canım dükkanımız. Evet, şimdi bütün kediler toplanacak. Hazır mısın? Neredeler?
Aa, göstersene. Nerede benim kızım?
Kız nerede kız? Bir dakika. Allah. Sarı geldi Engin Tom. Pis, pis, pis. Canım acıktın mı? Mama yemeği geldi. Evet, bu arada biz motorda her geldiğimizde motorun sesini artık ezberledikleri için genelde kediler burada toparlanıyor. Evet, kızımız da geliyor. İsmail günaydın.
Nerede?
Pis, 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 pis. Gel kızım.
Gel kız.
Evet, bu minik yeni dadandı bize. Bir haftadır falan buralarda. Kızımız da geliyor.
Evet, boş dükkanımızı göstermek ister misin?
Olur. Ne kadar boş.
Dur kızım, sakin ol, geç.
Geliyor benim güzelim.
Gel.
Ah benim prensesim. Evet, bunların içeride mamaları ve suları var. Yerlerini ezberledikleri için. Değil mi Engin Tom?
Hava çok sıcak olduğu için bütün gün dükkanda yatıyorlar.
<laughs> Evet, havada sıcak olduğu için biz onlara kıyamıyoruz. Dükkandan çıkmıyorlar. Şöyle göstereyim, mama ve su kabları her zaman burada. Onlar geliyor. Onların dışında başka kediler de geliyor bu arada.
Bir ışık açsam. Onlar ama mama yiyip gidiyorlar.
Evet, bu arada dükkanımıza hoş geldiniz.
Su içiyorlar, mama yiyor.
<laughs>
Şunu dışarı atayım.
Şöyle, bugün kargolarımız gelecek. Gördüğünüz gibi raflarımız bomboş. Bayağı tükettik her şeyi. Bunu biraz daha önceden öngörüp Engin'le öyle bir karar aldık. Daha hızlı sipariş geçeceğiz.
Ama çok hızlı tükendi hafta sonu.
Evet ama
Beklediğimizin dışında. Sezon çok yavaş başlamıştı ya.
doğru. Doğru. Engin doğru söylüyorsun.
Bu kadar gideceğini tahmin edemedim.
<laughs> Evet, her gün klasik pencere açışları Engin Tom'un. Bu mumları da çok soruyorlar bu arada satılık mı diye.
Hayır.
Arkadaşlar bunlar dekor ya. Bunlar benim kıymetlilerim. Burayı ilk açarken.
En çok bunları soruyorlar.
Evet, dün de bir hanımefendi sormuştu. En çok bir de bu arkadaki dekorlarımızı soruyorlar. Çünkü bu işaretlerin bazı anlamları varmış. Mesela bunun bereket sembolü olduğunu söylediler.
Hepsi bereket sembolü bu arada, evet.
Hepsi mi? Evet, suyunuz da var. Hayatım ya. Kahvaltı yapalım mı?
Yapalım hadi. İsmail'de ekmek vardır inşallah.
Şimdi biz genelde kahvaltıyı İsmail'de yapıyoruz. İsmail kim diyenler Instagram'dan biliyordur da. Yan taraf Mavro. Hemen orada çok güzel kendi ev yapımı sandviçleri var.
Yani ekmekleri kendi yapımları, sandviçi de İsmail burada hazırlıyor.
Evet, Tuğba yapıyor. Aynen.
İkisi de çok becerikliler bu arada.
Bugün gözümü rimeli sürerken şey yaptım. Rimeli gözümün içine soktum.
Bravo sevgili.
O yüzden böyle üstü böyle şey biraz bulaştı.
İlk kez mi?
<laughs> Şey diyelim sabah bugün, ha bu arada sabah bizi arkadaşlarımız uyandırdı. Gel neyse kahvaltı yaparken onu sohbette anlatalım.
Evet, bizim bütün günümüzü geçirdiğimiz yer. Dükkan burada. Biz de hep buralardayız. Sağ olsun İsmail'cim bütün gün bizi çekiyor. İsmail'cim bize sandviç yapar mısın?
Hay hay. Hemen.
Evet, meşhur İsmail burada işte.
Ama önce hijyen.
Tanışalım. Önce hijyen. Ya hijyen deyince de sen ya. Sandviçleri de göstereyim bu arada. Şöyle. Cunda, Ayvalık, Küçükköy ve Mavro. Hepsi İsmail'in kendi. Sen bunların malzemelerini sen belirledin değil mi İsmail? Hepsini.
Evet, içeriği, reçetesi tamamıyla bize ait. Ekmeklerini bizzat eşim 2 saat mayalama fermentasyon yöntemiyle kendisi mayalıyor.
Ekmek de size ait. Eşi de bu arada inanılmaz yetenekli bu konularda.
Çibata ekmeği olarak kullanıyoruz.
Bu arada ben ilk kez yiyeceğim.
Nasıl ilk kez yiyeceksin ya?
Engin'e hiç nasip olmadı çünkü. O kadar hızlı tükeniyor ki.
Falan.
Evet.
Evet, gerçekten sıkıyorum.
Bu arada evet bazen geçenlerde arkadaşım Merve ile geldik. Nereden gelmiştik biz hatırlamıyorum. Akşam üzeriydi. Acıkmışız, ne yapsak sandviç mi yesek falan diye. Ondan sonra ekmek kalmamıştı. Tabii ki kalmadığı zamanlarda oluyor.
Sandviçlerinizi seçiniz lütfen. Sadece kuru domatesimiz yok.
Evet, gösterebilir miyiz menü?
Benim istediğimde kuru domates ben gösterdim bu arada ama buradan da
Tabii ki.
Ha, okey.
gösterelim.
Ben ayvalık yedim hep.
Ne yiyeceksin?
Yine olmayanı seçiyor.
Ha.
Kuru domates yok, kuru domates.
<laughs>
Kuru domates yok.
Evet, ben
Şimdi
O zaman Küçükköy.
ayvalık yiyeceğim Engin Tuğan. Küçükköy yiyebilirsin sen.
Küçükköy'de ne var?
Ajvar, soka, kuru et, evet.
Ajvar acılı olan mıydı?
Dün bize yaptığın sandviçte de var mıydı o ajvar?
Soka kuru et,
Yoktu. Onda soka vardı.
Ha. Ha evet, soka varmış onda.
roka domates, ayvalık, yeşil.
Ben ayvalık yiyeceğim.
Ben Küçükköy yiyeceğim.
Ben bunu bir...
Abi bir dakika şeye de bakayım. Mavro'ya da bakayım ya. Bunda ne varmış? Bu tapenade sos, bu ajvarın acısız olanı mı?
O Buraya özel Kürşat firmasının özel bir sosu zeytin. Neydi ya? Ançüez. Onlarla yapılıyor da onu da Tuğba getirmiyor.
Sürülebilir bir şey mi?
Aynen.
Parça. Ha, onu da getir. Tamam, ben Küçükköy karıştırmıyorum.
Onu da Tuğba unutmuş.
Küçükköy. Tamam. Küçükköy diyorum ben. Merve de Ayvalık diyor. Ayvalık Küçükköy diyoruz o zaman.
Evet.
<laughs> Konum ver.
Konum da ver.
Konumumuz belli ya. Herkes biliyor.
<laughs>
İşte burası takipçilerimize meşhur kahve ısmarladığımız o kahveci.
Değil mi?
Evet. Her gelene bir kahve.
Biz hep buradayız yani.
Yani fırsat buldukça diyelim ısmarlıyoruz. Çünkü bazen dükkan çok dolu. Mesela şu anda müşteri var.
Sen en sevdiğin kahve çeşidi.
Şu anda müşteri var.
Aa, müşteri mi var?
Evet. Ben bir gideyim.
Tamam dur sonra çekeceğim.
En sevdiğim filtre kahve bu arada.
Filtre kahve senin tabii ki. Müşteri geldi Engin dükkanda şimdi. Satış yapıyor kocam. Bakayım içerisi görünüyor mu, biraz karanlık ama. <laughs> Bu arada çok güzel satış yapıyor. Çünkü insanlarla iletişimi gerçekten çok iyi. Genelde o yüzden onun dükkanda kalmasını istiyorum. <laughs> Engin tabii işi beceriyor gerçekten. Şu çiçeklerle de poz vereyim. Bu köyde hiç benim fotoğrafım yok neredeyse. Neden? Niye?
Elle mi çekiyorsun ya?
Çiçeklerle kendimi çekiyorum. Bu arada saçlarım ilk kez kıvırcık bu videolarda.
Bana diyorsun. Bana mı diyorsun?
Konuşuyorum. <laughs>
Bir bakkala gidip geliyorum.
Bakkala gidiyor. O zaman biz ne yapalım?
Suyumuz yok.
Su. Tabii bizim dükkanda bir dolabımız olmadığı için suyumuz da olmuyor.
Yani böylelikle günlük rutinimizde aşağı yukarı görüyorlar. İşte böyle dükkanı açıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, işte su alıyoruz, geliyoruz. Bu çocukları besliyoruz. Bak bu burada mesela sarı olan.
Bu çocuk burada bir yerlerde yatıyor.
Çünkü çok sıcak dışarısı.
Gördünüz mü bilmiyorum ama aşağılarda bir yerlerde. Genelde gündüzleri hep dükkanın içindeler. Çok sıcak. Kendilerini buraya atıyorlar. Biz de kıyamıyoruz.
Yani bazen 2-3 kere birden yatıyor içeride. Ama kimseye bir zararları yok tabii yani.
Sandviçler hazır.
Evet İsmail'im, eline sağlık.
Yaşasın.
Küçükköy.
Küçükköy. Bu benimki mi? Evet.
Evet, yerel sandviçimiz. Bu da ayvalık.
Ayvalık.
Bravo. Bravo İsmail.
<laughs>
Gerçek bir şefsin.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Gerçek bir şefsin.
Parmaklara dikkat edin.
<laughs>
Bize içecek ne vereceksin?
Ne içersin? Ben çay varsa çay içerim.
Çayımız hazır.
Çay olmaz mı ya?
Ben çay.
İsmail'im sabah,
Sandviçin yanında çayımız her zaman hazır.
Evet.
İsmail'cim kuşluk vaktinde açıyor dükkanı.
Bu arada çay sınırsızdı değil mi?
Kesinlikle.
Sandviçte. Evet.
Öyle mi?
Evet.
O zaman ben 20 tane alabilir miyim peşin?
Olur, sürahi getiriyorum.
<laughs> Çaydanlığı buraya koyalım falan. Bu arada ben genelde hep ayvalık yiyorum.
Baksana. Ya sandviçin görüntüsü de muazzam bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Biz dün İsmail'le normal ekmekle yedik. Ekmek olmadığı için bakkaldan ekmek alıp yedik. Ama yok ya, bunun ekmeğiyle çok güzel.
Evet, olay o.
O yüzden yaşasın. Hadi ben gömüleyim artık aşkım.
Hadi afiyet olsun.
Ay, su alayım ben, bir çok susadım.
Hadi git.
Suyumuz var ya.
Dükkanda var evet.
Ben içip geliyorum.
Biz kahvaltıya başlıyoruz. Kahvaltıdan sonra artık görüşürüz. Evet, iş insanı Merve Hanım.
<laughs> Engin Tom.
Evet.
Kargolar geldi.
Kargolarımız geldi.
Şimdi burada doğal taşlarımız var. Burada halhallarımız, bilekliklerimiz var. Yolda da çelik kolyelerimiz ve başka ne küpelerimiz var.
Evet. Ben şöyle dükkanı göstereyim. Dükkanımız bomboş arkadaşlar.
Bir de bu var.
Ne o? Ha, o senin.
Bu benim kendimin. Açalım mı, kargo açılımı yapalım?
Hepsini sana açacağım. Hadi açalım.
Öyle mi diyorsun? Bıçağım yok benim.
Ne istiyorsun?
Giderim ya. Aşkım o ne ya? Onunla olmaz.
Olur olur al.
Kimse böyle kargo açmıyor. Böyle yapacağım.
Aa, herkes kargoları böyle açıyor. Nasıl açıyorlar?
Böyle bu bıçakla açmıyorlar tabii.
Evet, öyle bıçaklarla.
Daha minnoşlar.
<laughs>
Ta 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 ta.
Neymiş o?
Bu bir saç yağı.
Nedir?
Bu benim 3. kutum. Çok memnunum. Çok güzel. Bunu da bu arada Derya Balta'dan görmüştüm ben. Onun sayesinde aldım, keşfettim. Mükemmel. Benim vazgeçilmezim.
Saçlarım bu arada bayağı gürleşti.
Evet. Bu ara iyiler.
İstanbul'dan taşınmak sana yaradı sanki.
<laughs> Aynen. Bir de sabah açıktı da o kadar sıcak ki dayanamadım.
Çok sıcak evet.
O yüzden toparladım saçımı şimdi. Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Engin Tom bir ara ver. Vermedim. Vermedim. Tamam, hanımefendi de gitti zaten. <laughs> Tamam, bunu kaldıralım. Bu eve gidecek.
Oo, böyle her müşteri geldiğinde ara verirsek bu videoyu çekemeyiz. Açalım.
Sen Engin Tom doğal taşları açıp fiyatlandır istersen, ben de diğerleriyle ilgilenirim.
Bayılıyorum bunları açmaya.
Bu arada doğal taşlarımızı herkes çok seviyor. Çok seviyor. O yüzden biz aşırı mutlu oluyoruz ya. Engin Tom da çok güzel satış yapar bu arada.
<laughs> Satış bizim işimiz ya.
<laughs> Burada fiyatları yazıyor, sen ona göre fiyatlandır.
Eski mağazacıyız biliyorum.
Açıp göster.
Açık mı göstereyim?
Bir dakika. Çok güzel modeller var.
Tamam dur o zaman şöyle. Bu neydi? Afrika boncuğu muydu bunlar?
Evet, öyle bir şey yazmışlardı. Bir dakika.
Paketi kaybetme, şeyi bilelim.
Burada. Hı hı. Şimdi benim favorilerimden biri Engin'in elindeki muhteşem. Acaba kime gidecek bilmiyorum. <laughs> Evet hayatım, göstersene.
Şu değil mi?
Çok güzel, çok güzel. Ve diğeri tam olarak şu. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Aşkım bunun güzelliği ne?
Çok güzel gerçekten. Keşke fazla alsaymışız ondan.
Mikrofon. Alırız yine, sipariş geçeriz ama muhteşem.
Olur.
Bayıldım.
Bu da mercan.
Bir favorim daha var. Onu da göstereceğim hemen.
Ama bak bu mercanlar çok seviyorum.
Aa, ama paketlerin üstünde fiyatları yazıyor. Bak bunların fiyatları ayrı. Karıştırmayalım.
Tamam, bunlar aynı fiyat. Şunla paketin üstündekiyle.
Tamam, bu da mı ondan çıktı?
Evet.
Nasıl?
Bu işte şey şu. Bunda fiyat yazmıyor. Şu fiyat.
Bu tamam.
Evet.
Okey. Bunları sonra açacağız. Bir dakika.
Bu çok seviliyor bu arada.
Evet.
Mercan. Deniz mercanı bu.
Hı hı.
Üzerindekiler de barok inci. Şöyle.
Şunlar akik büyük ihtimalle.
Bu ucu da seramik.
Şuradakiler. Evet.
Evet.
Of, şunun güzelliğine bakar mısın? Bak şimdi.
Yakıştı ha.
Çok iyi değil mi?
Alırım sana istersen.
<gasps> Kocam da mı takıcıydı be?
<laughs>
Tamam. Sen önce onları etiketlerini tak.
O zaman evet, bunların fiyatlarını halledelim. <clears throat> Bu arada bunların fiyatlarını çok uygun tutuyoruz.
Evet. Yani bazı yerlere göre bizim fiyatlarımız gerçekten uygun. Evet, pahalı gelebiliyor bazı insanlara.
Ama doğal taş pahalı bir şey zaten yani.
Ama doğal taş pahalı bir şey ve daha pahalı satan yerler var.
Ona bakarsan mesela çelik kolyede de çok ucuzuz yani.
Evet. Şimdi bunu kaldırıyorum öyleyse. Bunun işimiz.
Bak ben bunları fiyatlandırdım. Bunları bir kenara alabiliriz. Şöyle alayım mı?
Al. Bunun fiyatı? Bunun aynı mı?
Evet, üzerinde fiyat yazmıyorsa bu fiyat.
Tamam, okey. Onun bir rengini daha istemiştim.
Bak 1, 2, 3, 4, 6 tane olması lazım o fiyattan. Bak şunlar işte.
Ha, bunlar da tamam. Sorun.
4, 5, 6 ama 7 oldu böyle.
Aa. İşte bence şunun fiyatını yazmamışlar. Bu bence başka bir fiyat. Onu sorarım ya ben toptancıya. Ona göre fiyatlandırırız.
Tam önemli değil ya o. Hayatım.
Hı hı.
Bunda da mesela yazmıyor. Bunu da göstereyim bu arada.
Bir dakika, ben bir toptancıya bir şey soracağım.
Size şimdi önden böyle dükkana gelmeden, hiç kimse daha görmeden ürünleri gösteriyorum.
<laughs>
Şöyle. Şunu da göstereyim bu arada. Bu da diğeri.
Bunların fiyatlarını arttırmışlar.
Bunun gözlüsü bu da az öncekinin. Yine inci. Hangisinin?
Bunları daha uygun almıştım. Neyse.
Tam ona göre fiyatlandırırız hayatım.
Bizim orada fiyatımız yazıyor zaten.
O mu olacak yine?
Normal bence hayatım, daha fazla şey yapma.
Tamam, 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 tamam.
Şöyle de bilekliklerimiz var.
Ay bunlar ne sattı be?
Bunların amatisi geldi.
Ametist'i bu arada yok satar, ben sana söyleyeyim.
Amatist. Şimdi ben önce şu ikisini almıştım. Şunları. Bu sefer aralarına bir de amatist ekledik. Bilekte duruşunu da göstereyim. Şöyle. Ama benim yine de favorim bu ikisi.
Çok iyi, çok iyi bileklik.
Ama amatist taş seven çok var.
Ametist çok seven var.
Evet.
Bak, iyi ki ametistler gider, ben sana söyleyeyim. Şu yeşiller de.
Bunları asarız.
Yeşillerin ne acaba taşı ya? Ben
Akik diye biliyorum ama sorarız ya. Ben o kadar çok taş var ki artık ezberleyemiyorum hangisi neydi.
Bu da diğeri.
Çok güzel.
Yarısı doğal taş, yarısı inci. Şöyle.
Çok güzeller.
Çok güzeller, evet.
Evet. Bunlar da tamam.
Fazlalıkları.
Bu arada çelik bunların kapamaları falan.
Evet evet aynen. Onlara özellikle dikkat ediyoruz ya. Sıkıntı oluyor. Çünkü o kadar para verip çelik olmayınca insanlar da doğal olarak ben de olsam derim ki hani neden rengi değişti.
Bir şey söyleyeceğim. Bunların yerleşimini sen yapsan daha iyi olur mu?
Yaparım yaparım, sen şey yapma. Bize halhallarımızı ve bilekliklerimizi açtık. Halhallar şimdi çok karışık görünüyor olabilir ama Engin Toz size göstersin.
Şuradan göstereyim.
Orada var olanlar oradalar.
Şöyle.
Tabii bunlar da tükenmeye başladılar. O yüzden bitmeden yenilerini sipariş ettik.
Burası böyle komple halhal.
Biz halhal...
Hepsini Mervitom kendisi özenle seçiyor.
Evet, birazcık öyle oldu. Yeni model göstereceğim sana. Bakayım beğenecek misin? Bir dakika.
Göster bakalım.
Bunu yeni seçtim ama fotoğraftan seçtim.
Kesin beğeneceğim.
Yani yakından gidip görmedim. Benim çok hoşuma gitti.
Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bu arada gerçekten.
Zinciri çelik. Şunlar farklı bir deniz kabuğu. Böyle midye gibi değişik. Ucunda da bir balık var.
Çok güzelmiş.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Ben bayıldım. Bence çok hoş durur. Şöyle bileğimizde tutalım mı? Nasıl duruyor?
Bileklik mi ki o?
Hayır, yani ayak bileği varsayarsak şöyle duracak.
Ha, ayak. Aha. Evet, çok şık.
Bence de.
Her zaman çok güzel şeyler seçiyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim kalbim.
Müşteriler de bayılıyor bu arada.
Onun dışında benim bir tane daha favorim var. Dur onu da göstereyim. Sonra hepsini göstermeyeceğim tek tek, korkma. <laughs> Şu. Bunu çok seviyorum.
Bakayım. Bundan biz satmadık mı daha önce?
Sattık. Bu çok zarif duruyor ya.
Evet.
Baksana şöyle duruyor.
Ya zaten halhal çok tutulan bir ürün.
Evet, yazın zaten full satıyoruz. O yüzden. Aa, bunu turuncusundan istemiştim. Koymamış mı bu kız? Ya da ben atlamışımdır.
Belki kalmamıştır.
Belki de kalmamıştır, evet. Hadi bunları da toparlayalım. Ondan sonra gösteririz hepsini birlikte, olur mu?
Tamam.
Hı hı. Biraz ayarları falan sıcak.
Artık dükkandan çıkıyorum. İnsanları da dükkandan çıkartıyorum. Evet. Klasik. Gideyim de İsmail'den soğuk bir şeyler için bari. Bu arada şu mikrofonu böyle yakama takamıyorum. Çünkü gömleğim böyle aşağıya sarkıyor. Hiç sevmiyorum. Siz de böyle elde tutunca sevmiyorsunuz biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde sesimi alması lazım. Bu arada kıyafet falan da satıyor eşi. Böyle elbiseler bir şeyler. Ben çok anlamıyorum ama hanımefendiler anlayacaktır. O zaman ben müsaadenizle yaban mersinimi içiyorum. Naruto.
Nasıl oldu?
Ya sen yaparsın da güzel olmaz mı ya?
<laughs> Çok güzel oldular.
Şu nizama, şu düzene bakar mısınız?
Sildim oraları, temizledim. Şurası dağınık da orayı düzelteceğiz.
Ya sen bir tanesin ya.
Çok güzel. Çeşitlerimiz de çok güzel oldu.
Sen de çok güzelsin.
Canım.
Bu arada bir yaban mersini çırpmadınız, yine mal geldi.
Ha tamam. Bir dakika dur, şunları bir bırakayım. Ne geldi bir bakalım. Senin bardağın nerede? Ha, burada mı?
Burada. <laughs>
Benden habersiz yaban mersini içersen öyle olur.
Ama sordum sana içer misin diye, istemiyorum dedin.
Ya aklıma gelmedi. Makasım nerede? En önemli kargo geldi. Şu rafların boşluğunu bir göstersene. Ben sabah gösterdim gerçi de.
Şuradan başlayayım.
Hiçbir şey kalmamış.
Bakın mesela şuradaki ilk 3 sıra boş. Burası olduğu gibi boş.
Rezalet değil mi ya?
Gerçekten büyük rezalet. Bunları önceden düşünmemiz lazımdı.
Bundan sonra öyle yapacağız. Engin Toy'la konuştuk. Yani baktık azalıyor. Hemen sipariş geçeceğiz. Çünkü bu kargoların gelme süresi de var. Yine bir pat pat. Allah'ım bakar mısın?
Evet, yeni çelik kolyelerimiz.
Şimdi bak, hazır mısın? Bunlar geldi.
Biraz yansıyor, gözükmüyor ama sen açar şey yaparsın.
Tamam, aslında gösteririz. Bir sürü bir sürü yeni şeyler var. Bunları ben bir çıkartayım. Aşkım.
Ne oldu? Küpeler mi?
Aşkım bak bak. Çilekliler vardı şurada bir yerde. Ay neyse görünmüyor. Şurada bak. <laughs>
Şu seramiğin üzerine olan değil mi?
Ay çok tatlıymış. Dur. Bunların hepsini açacağız. Çok güzel. Bunu da bir hanımefendi istemişti bu çiçeklerden.
Ha evet, geleceğim dedi.
Tamam, inşallah gelirse alabilir. Halka küpeler var.
Değişikmiş onlar.
Aa bak, çarmlı kolyeler falan var. Çok güzel şeyler seçmişiz. Bak.
Seçmişsin. Sen seçtin sevgilim hepsini.
Biraz miniklermiş sanki. Neyse ama güzeller ya. Deniz böyle yaz temalı.
Ama kimi insan da böyle daha kibar şeyleri seviyor, evet.
Minimal seviyorlar, evet. Şimdi az önce mesela bir hanımefendi geldi. Sen orada otururken şey dedi. Ürünleriniz tükenmiş. Dedim ki kargoda onu bekliyorum. Tamam ben biraz sonra geleyim. <laughs> Evet.
Ha, tam üstüne geldi.
Aa, dayanamayacağım. Şöyle bir kolye var.
Şey değil mi bu çengelli iğne gibi olanı?
Evet, çok güzel.
Evet, çok iyi ya.
Onun bir de şöyle fillisi var. Tabii şu an tam görünmüyor da ben size hepsini göstereceğim ya.
Merto varsın bu işte be.
Çok güzelmiş. Bu kolyeyi sevdim. Bu kolye lazım olur mu?
Kolye mi?
Olmaz.
Yok ya, niye lazım olacak?
Çöp olarak kullanabiliriz.
Kolyeyi ne yapacağız?
Ne bileyim, kolyeler kıymetli artık. O zaman ben de bir şeyler içeyim mi? Bir mola ya.
Senin taşınmaktan...
Kolye <laughs> evet, kafası oradan kalmış olabilir. Ben bir mola vermek istiyorum Engin Tom. Bir de çok dükkanın içinde kaldım, fenalık geldi bana.
Sana gel dedim, yaban mersinimiz var, içelim dedim. Bak burada. Tadına bakmak ister misin?
Sen kargonun ücretini ödedin mi?
Ödedim.
Tadına bakmak isterim bir dakika.
Çok güzel, çok fresh. Ben de istiyorum.
Tamam hadi gel söyleyelim İsmail'e bir tane daha versin.
Rengi?
Çok güzel rengi.
Rengi çok güzel değil mi? Hadi gel.
Hadi.
Sen al onu.
Şunu alır mısın elimden benim?
Ver. Bakalım. Benim şeylerim nerede? Fıtırıklarım. Hadi. Çıkamadı. Ama şuranın güzelliği, ama şuranın. Ha bu arada doğal taşlarımızı da dizdik.
Ha evet, bunları dizdik.
Şöyle söyleyeyim, benim favorim şu üçlü mutlaka benim favorilerimden.
Şurası.
Onun dışında şu kolyeyi çok beğendim.
Bunun ucu çok güzel ya. Şu ucun güzelliğine bakar mısınız? Seramik bu arkadaşlar.
Evet. Kolyelerimiz, doğal taşlarımız çok güzeldir. Onun dışında şuradakiler şu ve şu yeni ama bu benim favorilerimden bu arada. Bu çok güzel bir kolye ama nedense kimse almadı onu, bilemedim.
Aslında çok soran var da fiyatı biraz pahalı geliyor tabii doğal olarak, yani kendisi pahalı biraz.
Evet. Onun dışında şu ikisini kombinledim ben. Çok da güzel oldular. Bence iki tane bile alınıp takılabilir böyle çoklu kolye sevenler için.
Şunlar değil mi?
Evet, ikisi çok güzel bir şey oldu.
Bu arada şu bileklikler de muazzam güzeller.
Bunlar, evet, bunları gösterdik zaten. Onlar favori.
Onları taktık işte, taktım ileride.
Gerisi çok dağınık. Biraz mola, ondan sonra devam. <laughs> Bana da mı? Bana da mı getirdin? Teşekkür ederim Engin. Saati söylüyorum. Biz sabah buraya 10.30 falan gibi geldik değil mi?
Evet.
Şu an saat 18.49. Ve yeni bitti. Ben de bittim. Çok sıcaktı. Sıcak zaten beni yordu. Sanırım İstanbul'da yağmur yağmış ve oradan böyle nem mi geliyor ne geliyorsa bilmiyorum. Hava çok basık.
Evet, bugün fazla bir basık. Doğru.
Gerçekten beni yıprattı. Yani şu fan bile işe yaramıyor. Neyse. Moralleri bozmuyoruz.
Çok çalıştı sevgilim. Nerede?
<laughs> Reyonlarımızı gösteriyoruz.
Oh. Ellerine sağlık abi.
Kız yüzüm parlıyor olabilir. Terledim çok.
Normal spot ışıklar.
<laughs> Öncelikle şöyle şuraya çekebilirsin. Benim bebeklerim bunlar. Hepsi çok güzeller. Bilmiyorum ne kadar görünüyorlar ama hepsi güzel oldu bence. Dolu dolu oldu en azından ortam, değil mi?
Yani benim şu an baktığım ekran küçük olduğu için ben tam göremiyorum ama tahmin ediyorum görünüyor.
Evet, ama görünür. Bir de buradaki kolyelerimizi dizdik. Tabii size çekmeden önce müşteriler geldi. Birazcık dağıldı. Ben bunları böyle asker gibi diziyorum ama her seferinde de bozuluyor. Neyse, burayı da bu şekilde yaptım. Şunlar çok popüler.
Şurayı çekeyim.
Yani popüler derken çok böyle yeni rastladım ama çok farklı ve hoşuma gitti. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz de.
Farklı ürünlerin kralı yani. Her şeyi buluyorsun.
Evet, ben buluyorum, getiriyorum, güzel oluyor. Burayı böyle doldurduk. Bayağı da güzel oldu dükkan.
Eline sağlık.
Biz dükkanda günlük neler yapıyoruz? İşte bizim bütün günümüz böyle geçiyor. Yani ürün diziyoruz, toparlıyoruz, düzeltiyoruz. İşte kedileri besliyoruz. Müşterilerimizi karşılıyoruz. Biraz da sokağımızda keyif yapıyoruz. <laughs>
Evet, Merton pili bitti. Çok yoruldu gerçekten. Çok çalıştı.
Evet.
O yüzden videoyu bu saatte kapatıyoruz. Ama biz gece 12'lere kadar buradayız. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Gökyüzüne bak. Bak çok güzel olmuş bulutlar. <laughs> Evet, hava bence bu yüzden basık. Zaten fırtına uyarısı falan da vermişler. Bilmiyorum, öyle duydum. Allah sonumuzu hayır etsin.
Videoyu kızımla kapatacağım.
Neden?
Dükkanın camında yatıyor ya.
Oraya gidelim mi, camın önünde kapatalım?
Hadi gidelim.
Kızım. Ah prensesim.
Ah ya, uykudan uyandırdım prensesimi.
Kızım. Bir konuşsana duyalım. Şşt. Kız bana bak.
Kızım.
Konuş konuş. Başka zaman olsa konuşurdun hadi.
Hiç susmuyor normalde.
Bak. Hadi kızım. Bana bak. Çocuk kameralara alışık değil.
Ya niye rahatını bozdun çocuğumun ya?
Ay çok, çok güzelsin.
Ben sadece çekecektim.
Ay, ay sen çok güzelsin benim prensesim. Bak şimdi konuşturacağım. Gel kızım. Gel.
Sana gelmez o.
Gel bebeğim. Oo, çok güzel benim.
Gel kızım. Gel bebeğim.
Tamam. Aha, evet, Engin'i takip ettiği için.
Gel bebeğim.
Tabii ki Engin'in yanına gidiyor.
Oy benim prensesim benim. O benim prensesim benim. Güzel kızım benim.
Oh! Nazlı bebek. Hadi kapanışımızı yapalım. Penceremizden yapalım bugün Engin Ço.
Bak konuşuyor.
Nasıl?
Evet. Geleyim mi? Yanına mı geleyim? Sen kapat.
Fark etmez.
Tam sen kapatabilirsin bence.
Ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim? Uzun zaman sonra ne diyeceğimi bilemedim.
Unuttun ha video çekmeyi.
Bizi buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video ne zaman gelir bilmiyorum. Dükkanda olduğumuz için günlük bir rutin çekmek bizim için kolay oldu. Bunu en kısa zamanda yayınlayacağız. Takipte kalın.